Mehmet Tevfik Vali Yardımcısıyım efendim.
Urfa'da beraber.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun efendim, saygılar sunuyorum.
Hatırlarsanız.
Hatırladım, hatırladım.
Hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. Ne zaman geldiniz? Afyon'da Türkiye Diyanet Vakfımızın Türkiye genelinde yapmış olduğu kitap kahve dükkanlarından, mekanlarından Türkiye genelinde en büyüğünü açmış olmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Değerli valimizin, belediye başkanımızın, bütün Afyonlu kardeşlerimizin çok büyük destekleri oluyor. Desteklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bizim medeniyetimiz okuma medeniyetidir, kitap medeniyetidir. Zira inen ilk ayetler oku diye başlar. İkinci inen sure adeta yaz diye başlıyor. Nun vel kalemi ve ma yasturun. Kaleme ve kalemin yazdıklarına yemin olsun diye başlıyor Rabbimiz ikinci inen surede. İnşallah bu kitabevi Afyon'daki öğrencilerimizin, özellikle başta üniversite öğrencilerimizin, lise öğrencilerimizin ve Afyonlu kardeşlerimizin en çok uğrak yeri olur. Kitaplarla iç içe oldukları bir yer olur. Hem kitapları edindikleri hem de okudukları bir yer olur diyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyerek açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
İşleri Başkanım söylüyor, sanki ben her şeyi biliyorum gibi oldu. <laughs> Az önce söyledim.
Güzel. Evet. Şu arkamızı alalım arkadaşlar. Şuraya alalım. Çok güzel. Çok güzel. Ne güzel ya Afyon'da bunu en güzel yerde yapmışsınız maşallah.